Merhaba sevgili dostlar. Küçük kız hüzünlü bir yabancıya gülümsedi. Bu gülümseme adamın kendisini daha iyi hissetmesine neden oldu. Bu duygu içinde yakın geçmişte kendisine yardım eden bir dosta teşekkür etmediğini hatırladı. Hemen bir not yazdı ve dostuna yolladı. Dost adam bu teşekkürden o kadar keyiflendi ki her öğlen yemek yediği lokantadaki garson kıza yüklü bir bahşiş bıraktı. Garson kız ilk defa böyle bir bahşiş, bahşiş alıyordu. Akşam eve giderken kazandığı paranın bir bölümünü her zaman köşe başında oturan fakir adamın şapkasına bıraktı. Adam öyle minnettar oldu ki iki gündür boğazından aşağıya lokma geçmemişti. Karnını doyurduktan sonra bir apartman bodrumundaki odasının yolunu ıslık çala çala tuttu. Öyle neşeliydi ki bir saçak altındaki köpek yavrusunu görünce kucağına alıverdi. Küçük köpek gecenin soğuğundan kurtulduğu için çok mutluydu. Sıcak odada gece boyunca koşuşturup durdu. Gece yarısından sonra apartmanı dumanlar sardı. Bir yangın başlıyordu. Dumanı koklayan köpek öyle bir havlamaya başladı ki önce fakir adam uyandı. Sonra bütün apartman halkı, anneler, babalar dumandan boğulmak üzere olan yavrularını kucaklayıp ölümden kurtardılar. Bütün bunların hepsi sevgili dostlar, beş kuruşluk bile maliyeti olmayan bir tebessümün sonucuydu. Ne olur birbirimizden tebessümü esirgemeyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza da dostça abone olmayı ve videolarımızı da dostça beğenmeyi lütfen unutmayın.